Evet, herkese selam. Bugün Minecraft Osmanlısı'ndayız sevgili arkadaşlar. beşinci bölümünde miyiz lan? Neyse. Evet. Harika bir imparatorluk kurduğum için kendimle gurur duyuyorum. Şu madene bakalım ya, uzun zamandır ilgilenmeyiz. Sovyetlerle de müttefik olduğumuzu mektupla bildirdim. Gerçekten ha? Ha evet. Osmanlı İmparatorluğu'nun maden ocağı. Gerçekten ha? Orada blok kalmış. Bari alayım be. Yo, blok değil ki bu. Kitap. Abi alalım. Diyor ki S S C B Osmanlı ha? Bakayım. Ha. Sayın Osmanlı İmparatorluğu, bu mektup müttefikiniz Sovyetler Birliği tarafından yazılmıştır. Size bir teklifimiz var. Eğer ki isterseniz siz de Sovyetler Birliği'ne katılabilirsiniz. Birçok devleti kendimize kattık. Sizi de isteriz. Ancak eğer ki kabul etmeyeceksiniz, mektup ile bildirebilirsiniz. Anlayışınız için teşekkürler. Bu mektup Türk tercümanımız tarafından yazılmıştır. Yazan Sovyet hükümeti. Hmm. Demek Sovyetler Birliği'ne katılmamızı istiyorlar. Biz bağımsızlığımızı kaybetmeyiz ama hala onları müttefik olarak görüyoruz. Sonuçta Sovyetler Çarlık Rusyası'nın düşmanı. Düşmanımın düşmanı kankamdır. Şimdi evet, bir uyu uyuyalım. O zaman biz de onlara mektup ile bildirelim. Şöyle bir uyuyalım. Tamam. Güzel. Bu mektubu da saklayayım. Nerede saklayayım? Ha. Aslında bu hücreye depo gibi bir yer yapabilirim belki. Bakalım sandık var mı? Şükür var. Evet. Şimdilik şöyle çiftli bir sandık koyalım. Evet. Sandığı da koyduk. Tamam. Arkadaşlar sekiz bin beş yüz tane takipçimiz var ancak ona rağmen e, altmış altı abonemiz. Ne olursunuz gösterin gücünüzü. Eğer ki bin abone olursak canlı yayın açabileceğiz. Ben çünkü o işi bir türlü çözemedim. Lütfen bin abone olalım. Ee, şeye bakarsak eğer, baktığımızda lan kendimde bir deneyeyim. Allah. Beş kır kır. Eğer ki yaratıcı modda olmasaydım ölüyordum. Neyse, yeni bir kapak ekleyelim.
Evet. Aa, bir de mektupla bildirecektik. Tüh. Neyse, başka bir zaman bildiririz. Ne ara çaktım? Heh. Hatta arkadaşlar sizin için şöyle bir şey yapmayı tavsiye ediyorum. Abone olan herkes için eğer ki abone olursanız Brawl Stars yükleyeceğim bu telefona. Ha işte Brawl Stars'ta kendime kulüp açacağım. Canlı yayın açabildiğimizde de sayenizde canlı yayın sırasında sizler de Brawl Stars kulübüne gireceksiniz. Benimle şey olabileceksiniz. Abone olanlar için bunlar var. Maalesef olmayanlar için yok. Neyse. Şimdi o yüzden abonelerinizi arttırın. Neyse, devam edelim. Bu aralarda bana çok yorum geliyor. Eskiden çok az gelirdi. Bir baktım otuz iki tane yorum var. Cevapları da sayarsak bayağı var. Ha, buraya da çeşme yaptım bir tane. Neyse. Buraya da gemi yapıyordu bir arkadaşımız. Ee, birazcık limanın içine etmiş. Neyse. Devam edelim. Sovyetlerin bize gönderdiği mektuptan sonra şimdi katılsak mı katılmasak mı? Katılsak en azından güvenliğimiz için iyi olur. Ancak bağımsızlığımızı kaybedebileceğimizden dolayı etmiyorum bunu. Kabul etmiyorum, etmiyorum. Şimdi seferler düzenlemeye devam edeceğiz. Minecraft Osmanlısı'nı geliştirip Anadolu'yu fethetmemiz lazım. Sovyetler demek kendilerini geliştirmiş. Haritaya baktığımızda göreceğiz bunu. Buraya da böyle bir şey yaptım. Yağmur yağdığında böyle altına falan gireriz. Neyse. Devam. Aha. Bu nedir? Oha, bir maden buldum. Neyse. Toprakları koruma altına almak gerekirse ta oraya kadar bir sınır çekmek lazım. Şimdi ee, bu araziyi ne için kullansak? Aslında bu arazi tarım gibi birçok faaliyet için belki iyi olabilir. Ha, tamam. Şöyle bir ölçü falan alalım. Ayçiçekleri sayesinde bir ayçiçek tarlası bile yapılabilir.
Duvarı örüyorum şu an. Yandaki blokları kıracağım. Üsttekiler çünkü bizim için avantaj, daha yavaş, yani daha hızlı bitirebiliriz. Suya kadar su çekeceğim. İşte yalnız bu kadar uzun bir duvar için birazcık zor tuğla döşemek. Tuğlalar. Şimdi ise bir tık daha uzatalım, ne var? Evet. Diğer ayçiçekleri de diğer tarafta kaldı. Evet. Keşke sizlerle oynayabilseydim ama bu Minecraft'ın gerçek sürümü değil. Zaten o kadar internetim de yok. Niye? O yüzden vallahi bu kadar çok video var. Bu aralar bayağı iyi abone alıyoruz. Gerçekten hızlıyız. İnşallah böyle devam ede ede bin abone barajını geçebiliriz. Kaş kaşı burnumu. Burnum kaşındı. Ee, biraz daha döşemeye devam. Abilere selam, çatışmaya devam. Şimdi e, ta orada bence büyük bir toprak alımı yaptık. Ankara ile Konya'yı fethettik bu sayede. Ankara'yı başkent yapıyorum. İstanbul'dan çıkarıp. Ama bunu siz takipçilerim belirleyecek. Sizce başkent İstanbul olarak kalsın mı yoksa Ankara mı? Ankara olarak değiştireyim mi? Devam edelim. Biraz daha dizelim. Şöyle. Sanırım şuraya da çekersek duvarı tamamdır.
Ha, artık buraya var ya kimse aşamaz bu duvara. Ve bu duvara sembolümüzü koyuyorum. Ve topraklarımıza da bu bayrağı koydum. Artık bu topraklar Osmanlı İmparatorluğu'nundur. Kimse kimse kusura bakmasın. Bu gölde, e, bu madenler de, burada aslında madencilik de yapılabilir. Burada daha çok maden yatakları var çünkü. Tamam, haritaya gidip geliştirelim haritamızı. Evet. Oha lan, Sovyetlere bak. Adamlar bildiğin kedilerini bayağı bir büyütmüşler. Tabi Çarlık Rusyası düşünce tüm toprakları aldıkları için birazcık böyle olması normal. Oh be, Türk bölgelere dokunmamışlar en azından. Onlar için bir teşekkür borçluyum. Neyse, devam etmek gerekirse ha tabii e, buralara kadarki tüm toprakları kat, kat etmiştik. E, bence harika. Evet. Şöyle şimdiki başkentimizden işaretleyeyim. Gerçekten de Osmanlı İmparatorluğu yani öyle öyle değil. Alttan Adana'yı, Osmaniye'yi ve Hatay'ı fethedersek Memlükleri düşürebilir ve hem Arap Yarımadası hem de Afrika'ya açılacak bir toprak olur Osmanlı'da. Safevilere bakarsak İran'ı fethetmişler bile. Onun dışında şu iç savaşa da artık bir çözüm bulmam lazım. Şimdi bir hesaplama yapsam. Şimdi Avrupa'dan ilerlesem, Almanya ile antlaşsak, Roma'yı yensem, Napolyon'la da antlaşma kurmamız zor ama neyse. Evet, Britanya'daki iç sorunu çözebilirim. Britanya iç sorundan dolayı böyle üç tane devlete ayrıldı. Her ne kadar İngilizler düşmanlarımız olsa da bunu şey yapmak lazım. Neyse, Çinlilerde bir gelişme yok. Memlüklülerde yani tekrardan yenilmek istiyorlar, öyle mi? Tamam o zaman. O zaman bugünkü videomuzda Memlüklüleri fethediyoruz. Bakalım başkentleri nereymiş? Ee, başkentleri... Neyse oğlum, zaten Suriye'de bir yerde büyük ihtimal. Eski başkentlerini yapmışlardır. Evet, eski başkentleri nereydi oğlum? Neyse, e ben tüm Suriye'yi fethedeyim. Bir de Kahire'den de şey yaparsam Allah. Bir dakika, bir dakika. Dön. Heh. Lan bu ne alaka, neyse. Neyse, devam edelim. Memlüklüleri bir şekilde yok edeceğiz. Evet, gerçekten de uzun duvarımızın ardından Memlüklüleri fethetmek için Akdeniz'in oradan gitmem lazım. Şimdi Kıbrıs'tan gidersek Aha. Bakayım. Birazcık şöyle gidelim. Ee. Bu ne biçim Mısır'dır oğlum? Buranın Mısır olacağını hiç zannetmiyorum. Zaten olamaz da. Buranın ne kadar çok ağaç var. Neyse, Kıbrıs'a iniş yapalım. İşte Kıbrıs. Evet. Birazcık şu taraflara gittiğimizde sanırım, bir dakika bir dakika. Kıbrıs'ın ne tarafına doğru tam olarak? Ee, böyle ee, tamam evet, o tarafa doğru. Ee, bakalım. Oğlum Mısır için ne yapayım oğlum lan? Lan burası da ne böyle? Oha, bu ne biçim bir şeydir oğlum? Oğlum burada yarık oluşmuş. Bu yarığı bir şey yapmak lazım. Neyse, onun haricinde hava da kararıyor. Tamam, e, Akdeniz buradan ise e, şimdi Akdeniz buradansa bir dakika. Ha. Şimdi Kıbrıs'ta orada. Dur lan, bir de diğer tarafı deneyeyim. Yok, orada dağlar var. Böyle Mısır olmaz. Ee, şimdi neyse. Suriye'den şey yapıp ilerleyeyim. Lan bu ne? Oho, ben Osmanlı'ya gidene kadar en iyisi Uşak'ta konaklayayım. Bu ne lan, saklambaç mı oynuyorsunuz? Aa sobe. <laughs> Ulan nasıl espri yaptım. Neyse. Uyuyalım şöyle. Uh, evet. Bu ne lan? <laughs> Neyse abi. Tamam, bu kadar ciddi olalım biraz. Şimdi. Abi. Şimdi ne yapalım burası için? Düşünmek lazım.
Hayır, Minecraft çok yanlış yapmış. Ya da ben mi yanlış buldum bilmiyorum ki. Hayır, ülke kumdan değil mi? Aslında böyle kumlu kısımları da var. Bence Mısır burası da böyle çok denizden de oluşmuyor. Ee, bir bakalım nedir durum. Arkadaşlar şükür ki öğrenebildim. Memlükler topraklarını yeşilletmiş. Lan bu ne biçim bir yer? Oy, yalnız iyi gidiyor. Vış, he, yarın e, sonu varmış. Neyse. Şimdi ise tekrar bir Akdeniz'den gidelim. Akdeniz'den gittiğimizde Akdeniz'in sonu burası. Ee, ağaçlar da sanırım sonda buldum. Evet. Burası Suriye bölgesi. Birazcık ilerlersek Filistin, İsrail. Evet evet. Buralarda Mısır. Güzel abi. Yalnız fetih düzenlemek birazcık zor oraya kadar. O yüzden bir bina bulup şey yapmam lazım. Ha. Önce sınır çizmeliyim oraya kadar. Evet. Oraya kadar sınır çizeyim, zaten duvardan tanırım herhalde. Tamam. Oha, suyun altında imparatorluk var. Neredeyse. Ee, lan Memlüklerin de hiç haberi yok lan. Memlükler sanırım gitti. Topraklarının ele geçirildiklerini görünce acaba ne tepki verecekler? Gizlice fetih yaptım ya. Yaptığım en kolay devlet fethi buydu. Bizans ve Rus Çarlığını da e, bu kadar yani şey yapmamıştım.
Her neyse. Ulan bu Memlükler harbi geri zekalı ya. Arapları geri zekalı olarak bilirdim de bu kadar da bilmezdim. Hayır, savunma yok, bina yok. O zaman nasıl toprak genişlettirdiniz oğlum? Her neyse. Of, bu ne abi be. Tamam, şöyle sınırları çizmeye devam edelim. Aa, bu küçük e, su birikintisi de artık Osmanlı'nın himayesinde. Her neyse. Oho, oraya kadar duvar çek. Ölme şayım ölme yemin ederim. Neyse. Düştük bir yola. Memlükler gelmeden bu fethi yapmam lazım. Evet. Biraz daha. Azıcık daha. Biraz daha ilerleyelim. Tamam. Az kaldı. Bış, duvara bak be. Of, neyse. Size de bahsedecek bir şey bulamadım ki. Normalde durdurup duvar işi yapmak isterdim de ee, sizlere bilgi vermek amaçlı durdurmuyorum. Video bu yüzden bayağı uzadı. Birazdan da bitireceğim zaten Memlükleri haritada fethettikten sonra. Evet. Bir, bir buraya, iki de şuraya bayrağı koyak. Tamam. Yani var ya, böyle bir imparatorluk, duvarlar falan filan.
Evet. Sesim de birazcık şey, yani kalktım. Ee, size bir öğlen akşam falan ulaşır bu video. Evet. Şimdi haritaya gidelim.
Evet, Memlükler artık bizim. İşte karşınızda büyük imparatorluğumuz. Bakalım kaç tane imparatorluğu, e, kaç tane şehirler almış ve biz geçmişiz. Hala Napolyon ve Sovyetlerin gerisindeyiz. Onun dışında Viking ülkesini, Roma İmparatorluğu'nu, Alman İmparatorluğu'nu, Çin Hanedanlığı'nı, Safevileri ve küçük küçük İngiliz devletlerini geçmişiz. Evet. altıncı bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Abone olup like atmayı da unutmayınız.